Pili de atmışım ya. ya. Ben, ben, ben 20 lira vardı lan içinde. Allah kahretsin be! De. Allah değil bizim <laughs> ev <evimizimize> geliyor! <laughs> Çaktırmadan bakıp çıkarım işte yani. Bir şey olmamış gibi evime dönerim. Hiçbir şey olmaz. daha da sağ... Yerim yok artık, sağa ne kadar alayım? <laughs> Hayır, sağa gitmelisin. Bak daha güzel olacak. Aşağıya alıyorum şu anda. Tamam, o zaman aşağı doğruyım. Sığmadı buraya. Tamam, oldu mu şimdi? Böyle <laughs> Ha, ama bir dakika, burası masrafhanesi. Bu sene sonu girdileriz şu aşağı. Bu ikisini yer değiştirin. Böyle daha iyi değil mi? <laughs> Benim aklımdan neler geçiyor öyle ya? Ben ya ne yapıyorum bana? Ne oluyor? Tamam. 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 Sanki oldu. Bence bu gecelik tamam diyelim. Tamam diyelim. Her şeyi hallettik zaten. Gayet de verimli bir gece oldu. Evet. Yarın devam ederiz. Pekala. zahmet etme. Ben bundan sonra giderim. Tamam. Aynen. Gerçekten çok verimli bir çalışma oldu. Kar zarar tablosunun seni üzmeyecek şekilde çıkması çok olumlu. Ama artık bu konuştuğumuz listeyi hazırlamak zorundasın. Onda hala kararlı mıyız? Gerçekten gerek var mı böyle bir şeye? Maalesef. Peki. İyi geceler. Görüşmek İyi geceler. üzere. Ayşe. Ne yapıyorsun burada bu saatte? Ben şey ya... Abinler de gelecek mi birazdan? Hmm, Kerem çok komiksin. Ben telefonumu unutmuşum da onu arıyorum işte. Ya haber verseydin ya bana ben gelirken getirirdim. Yani sizi rahatsız etmek istemedim o yüzden kendim bakayım dedim. Hmm, bulabildin mi bari? Yani işte bakıyorum hala buralarda bir yerdedir. Koskoca şirket bulurum. Ee, aradığın şey yalnız az önce çıktı. Kerem, sen neyi ima etmeye çalışıyorsun? Ya yani insan cep telefonunu şirkette unutamaz mı? Unutabilir tabii ki. Unutmak doğal bir duygu. Mesela kıskançlık gibi. Yani orada da kıskanılacak bir şey mi var? Çünkü bakıyorum da hataların üst geçmiş zaten. Hanımlar, beyler kalkmış. İşte yerine başka şeyler gelmiş. Ee, işte insan ilişkileri Ayşecim zamanla gelişir. Bu da doğal mesela. Kerem sen bırak bu doğal ayaklarını. Sırma Hanım seni yakında bir canavara dönüştürecek. Bence dikkat et. Hmm. Bak telefonda buradaymış. İşte aldım telefonu gidelim. Bir dursana. Benim gerçekten neler yaşadığımın farkında mısın? Hmm. Neye dönüştüğünü görebiliyorum Kerem yetmez mi? Buraya gelirken neye kulak misafir olduğumu bilmez. Bu iş için yeterli olmadığımı, bunu yapamayacağımı duydum. Bu işe girdim bir kere. Kuruluna göre oynamak zorundayım. Beyazken siyah oldum. Bundan mutlu muyum sanıyorsun? O yüzden hoşuna gitsin ya da gitmesin bu işi bırakmayacağım. Ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayım çünkü. Ne bulduysan gidelim. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar?